Şimdi şuralarda eğiklikler vardı. Onları düzelttim. Çalışma ihtimali olabilir. Şimdi tekrar bir, bir daha deneyeceğim. Bakalım çalışacak mı? Şimdi bu siyah buraya takıyorduk. Ondan sonra mavi takacağız arkadaşlar. Siyah, mavi, kahverengi. Siyah, mavi, kahverengi diye geçer. Mavisi. Ondan sonra iki siyah, mavi, kahverengi. Ondan sonra yine bu siyahı takıyoruz. Ondan sonra buradaki maviyi takıyoruz. Bir de kahverengi takıyoruz. Sizinki de kabloların renkleri değişik olabilir. Ona dikkat edin. E, çünkü başka renkli kablolar takabilirler yani. Şuradaki şeyi kahverenginin üzerindeki kahverengiye takıyoruz. Bunu. Mavinin üzerindeki maviye takıyoruz. Şurada da üstünün şeyi var. Bunu da takacağız. Biraz dikkatli. Bunlar biraz dikkat edilmesi gereken şeyler. Çünkü hassas bunlar. Çalışma ihtimali olabilir. Ama kesin çalışır diye demiyorum. Ee, eğiklikleri gördüm. Onun için bir deneyeyim. Çalıştı durdu. Acaba neden? Yine demek ki aynı arıza devam ediyor. Bir daha yapalım. Allah Allah. Evet. Demek ki beyinde arıza.